Evet sevgili dostlar, Güney Kıbrıs gezimiz devam ediyor. Bugün Protaras'tayız. Çok güzel bir sahil şehrinde sizi gezdirmeye devam edeceğim. Biraz sonra deniz kenarına gideceğiz ve bu bölgeyi size göstereceğim. Buradan da Ayanapa bölgesine geçeceğiz. Hadi benimle birlikte gezmeye devam. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Görmüş olduğunuz gibi bölgede restoranlar, kafeler yerini almış bulunmakta. Aşağı doğru, sahile doğru iniyoruz. Oteller, pansiyonlar, tam bir yazlık yer Protaras. Biz de devam ediyoruz yürümeye. Size bu şekilde caddesinde gösteriyorum. Burası beach'e doğru giden yol. Yazın buralar inanılmaz kalabalık. Tabii şimdi tam dediğim gibi turizm başlamadığı için çok fazla nüfus yok. Ama yazın gerçekten burası full. Burada bu şekilde böyle gezilecek yerleri göstermişler. Tur şirketinin tabelasını gösterdim size. Görmüş olduğunuz gibi sağlı sollu oteller. Oteller yaza hazırlanıyor. Her yerde tamirat sesleri duyuyorum. Şu an yürümüş olduğum yer deniz kenarında. Otellerin hemen önünde, sahilin yanında uzun bir yol var. Bu şekilde size buraları gösteriyorum. Sun Prime Hotel'miş orası da. Gayet güzel. Deniz çok güzel.
Evet canlarım, Protaras'ı geziyoruz. Sahildeyiz. Umarım beğeniyorsunuzdur burayı. Gerçekten çok güzel. Ben buraya ilk defa geldim. Çok da beğendim. Tabii şimdi biraz çalışmalar falan var. Sesler, gürültüler rahatsız edici ama gene de burayı size göstermek istedim gelmişken. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Nasıl, beğendiniz mi Protaras'ı? Sahile bayıldım ben. Çok güzel gerçekten. Harika. Bayağı bir uzun yol yürüdük. Arabaya doğru gidiyoruz. Çok güzel. Yazın buraları düşünemiyorum. Eminim süperdir. Şimdi bile denize girenler var, gördük yani. Süper ya gerçekten. Evet sevgili dostlar, Protaras'tan çıktık. Ayanapa yolunda Lidl'ı gördük. Hemen bir alışveriş yapalım dedik. Çünkü Türk tarafında bulamadığımız bazı şeyleri burada bulabiliyoruz. Girelim bakalım hem fiyatlar nasıl. Mesela 100 gram Nescafe Türk tarafında 89 TL'ydi. Burada ne kadar? Hemen ona da bakalım. Lidl'dayız. Fiyatlar, makarnalar, bisküvitler, soslar. Ha, bu arada bu şekilde hep Easter'ları geliyor bunların da. Böyle hep tavşanlar. Sizi yakında Jumbo'ya da götüreceğim. Orada görürsünüz. Yavaş yavaş standlarda yerlerini almaya başlamışlar. Peynir reyonu. Kahveler nerede? Kahveler bu tarafta olması lazım. O taraf peynirler. Bir de bu araya gireyim bakayım. Cipsler. Şaraplar. Evet, bunlar çok pahalı bizim tarafta, Türk tarafında. Burada ne kadarmış? Fiyatı da yazmıyor. Bir okuturum bunu.
Evet sevgili dostlar, Lidl'dan alışverişimizi yaptık. Çok güzel bir çift taraflı giyilebilen reservable bir yelek aldım babama. Çok da güzel yakıştı. 18 lira euro ve Nescafe aldım 2 euroya. Şimdi yola devam ediyoruz. Evet dostlar, Ayia Napa'da böyle heykel park var ve giriş de ücretsiz. Sculpture Museum olarak da geçiyor tabii adı buranın. Burayı size böyle göstermek istedim. Çok güzel taşlardan heykeller yapmışlar ve burada bu şekilde sergilemişler. Ben de gelmişken, daha önce gelmiştim ben buraya ama şimdi yeniden geldim. Size buraları göstermeyi istedim ve şimdi geziyoruz hep birlikte. Görelim. Bu şekilde taş yapıtlara, heykellere ilginiz varsa ve bu bölgelere gelirseniz Ayia Napa'ya mutlaka burayı ziyaret etmenizi isterim. Gerçekten çok güzel eserler var. Görmüş olduğunuz gibi biraz engebeli yollar, taşlı yollar. Hemen Marin Otel'in yanında, deniz kenarında böyle açık hava müzesi. Giriş de ücretsiz olduğu için gayet güzel. Çok güzel eserler yapmışlar. Yavaş yavaş gezelim bakalım. Umarım bu gezimi beğenmişsinizdir. Videolara like yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Beni daha çok teşvik eder. Sizden bunları bekliyorum. Abone olmadan izleyenler, sizlere sesleniyorum. Lütfen abone olun. Evet. Size eserleri göstermeye devam edeyim. Güneşten tabii parlıyor, görüyor musunuz tam olarak bilmiyorum ama çok şirin bu da.
Çok seviyorum ben bu müzeyi. Hem yürüyorsunuz hem de çok güzel eserlerle burada böyle karşılaşıyorsunuz. Bunu da Maria Hanım yapmış. Gayet güzel. Devam edelim. Yani bayağı büyük bir alan. Görmüş olduğunuz gibi. Heykelleri burada böyle sergilemişler. Protaras'ta hava çok güzeldi. Ama Ayanapa'da bugün nedense bir rüzgar var. Hatta gelirken böyle yağmur da çiseldi biraz. Böyle yakından gösteriyorum şu an size bunu. Evet. Şimdilik bu kadar. Diğer taraflarını da artık siz geldiğinizde gezersiniz. Umarım beğenmişsinizdir bu müzeyi. Dediğim gibi giriş de ücretsiz. Bu şekilde gelip buraları ziyaret edebilirsiniz. Hem heykelleri görmüş olursunuz. Hem de gerçekten bir yürüyüş olur. Bayağı büyük çünkü alan burada. Rüzgar da başladı. Sesim de çok şey gelmiyordur. Görüşmek üzere. Biraz sonra sahile ineceğiz. Ayanapa gezimiz daha sonraya kaldı. İnanılmaz yağmur başladı. O yüzden kusura bakmayın. Onu başka zaman göstereceğim. Şartlar bu şekilde. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü gezimiz burada sona eriyor. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ayanapa'da şansımıza yağmur tuttu. Size birazcık çekim yapabildim o yüzden. Caddelerini falan gezemedim ama olsun. Başka zaman gene gideriz. Gene gösteririm size oraları. Umarım izlediğiniz videodan keyif almışsınızdır. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.